Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'tayız ve bugün efsane bir şey göreceksiniz. Bugün daha önce hiç ama hiç görmediğiniz bir şey göreceksiniz be. Bu şey tam olarak şu arkamdaki chest'in içinde arkadaşlar. Daha doğrusu şey diyemem buna, şeyler diyebilirim çünkü birden fazla modeli var. Şimdi bunu göstermeden önce zaten küçük resimden, kapaktan aman bilmem nereden anladınız onun ne olduğunu ama ben küçük bir bıdı bıdı yapacağım, küçük bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Şu an bunu mecburen yapmak zorundayım, kusura bakmayın. Discord sunucusu açtım arkadaşlar. Discord sunucusu kurdum ve burada etkinlikler yapacağım. Söz veriyorum bunun için. Hepiniz bazı videolarımda olacaksınız. Yani hepinizin sesi olmayacak tabii ki ama videonun içinde karakterlerinizle birlikte olacaksınız. Premium olanlar özellikle bana orada çok gerekli ama Discord'da tabii ki herkes girebilir. Yani Discord'da hepiniz davetlisiniz. Sakın yanlış anlamayın. <laughs> Sadece premiumları falan davet etmiyorum ama neyse, çok uzattım. Discord açıklamada arkadaşlar, tamam mı? Oradan duyurular kısmını takip edersiniz. Ben hızlıca şunun içindeki şu merdivenleri size göstermek istiyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim oyunumuzda bir adet merdiven var aslında. Şurada ben hemen size göstereyim onun ne olduğunu. Bak, Hepimiz bunu yıllardır biliyoruz. Buraya mesela koya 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 böyle yukarı çıktığımız, böyle yavaş yavaş bizi çıkartan, ondan sonra buraya geldik. Buradan da yukarı doğru çık. Böyle. Şimdi ulaşamadığımız bir yere bununla çıktık diyelim arkadaşlar. Çok güzel ama bununla inerken bunları geri almak istiyorum ben. Tek tek bunları böyle elimle kırmam lazım. Şu an game mode'da olduğum için bu kadar hızlı kurabiliyorum. Yoksa bunları biliyorsunuz ki kazmayla, kürekle, baltayla falan kırmak aşırı şekilde zaman alacaktır ve bizi zorlayacaktır. Ama hiçbir zaman envanterimizde şöyle bir adet ayaklı merdiven olmadı. Yani Minecraft'ımızda hiçbir zaman ayaklı bir merdivene sahip olmadık ve bunu şöyle şuraya koyamadık. Evet, ne kadar güzel duruyor değil mi? Yani bu merdiven ayaklı bir merdiven, sabitlenebilen bir merdiven arkadaşlar. Bunu hani bildiğiniz evlerde annelerimiz bir korniş taktırıyor ya, perde kornişi falan. Hani bunu koyuyoruz, bununla çıkıyoruz tavana ve bununla takıyoruz. Ne bileyim, duvar boyarken yetişemediğimiz yerlere bununla çıkıyoruz. Raflara falan bununla ulaşıyoruz. Bu direkt hani sabit koyup tekrardan katlayıp elimize alabildiğimiz basit bir merdiven. Gerçek hayattaki gibi bunu oyunda da böyle arkadaşlar elimize alabiliyoruz. Hiçbir şekilde kırmamıza gerek yok. Direkt sağ tıklayıp alıyoruz elimize. Kullanmak istediğimizde geliyoruz mesela koyuyoruz. Şuradaki kömürü almak için mesela bunun üstüne çıkıyoruz ve çok çok da hızlı çıkıyoruz. Bakın şöyle direkt laps diye üstüne çıkabiliyoruz. Çünkü yaklaşık bizi 1, 2, 3 blok yukarı çıkartıyor. Yani böyle küçük küçük yerlere çıkacaksak o kadar büyük merdivenlerle uğraşmamıza gerek yok. Bir de mesela şimdi yukarı çıkmak istiyorum ya, bak çıktım buraya, tamam. Burayı kırdım. Şuraya geldim. Mesela bunu ben böyle sağ tıklayıp yine elime alabiliyorum. Hani yukarıdayken de bunu alma şansım var. Mesela bunu buraya koydum arkadaşlar. Şöyle çıkıyorum. Yukarı çıktım ve bunu sağ tıkla elime alıyorum direkt. Hani hiçbir şekilde bunun yanına inmem, kırmam, envanterime gelmesini beklememe gerek yok. Bu şekilde çok çok basit bir kullanımı var. Şimdi hiç uzatmadan ben bunun nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir yapılışı var. Bunun modelinin ne olmasını istiyorsak, yani görünüşünün hangi ağaçtan olmasını istiyorsak sadece o değişiyor. Başka hiçbir şey değişmiyor. Bakın burada olduğu gibi. Yani eğer meşe ağacını yapmak istiyorsak bu merdivenimizin meşe ağacını kullanıyoruz ve meşe ağacının tahtasını kullanıyoruz şu ortaya koyduğumuz tek tahtada. Ondan sonra atıyorum akasya ağacında yapmak istiyorsak akasya ağacının odunlarını ve akasya ağacının bir adet tahtasını kullanıyoruz. Bu bütün ağaçlar için geçerli arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bir de bunun demirden hali var. Yani demirden halini yapmak için tabii ki de demir kullanıyoruz sadece. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Şöyle arkadaşlar toplam 7 tane demiri H şeklinde dizip bu merdiveni elde edebiliyoruz. Ve şurada bir tane bonus olarak var. Bunun inanın nasıl yapıldığını bilmiyorum. Çünkü bir recipe'a sahip değil. Bu büyük ihtimal game mode'da alabiliyoruz sadece. Hani dekorasyon amaçlı falan konulmuş. Çünkü arkadaşlar bunun görünüşü bildiğiniz bu havai fişekler. Evet, hoş bir görünüşü var. Harbiden tatlı, güzel duruyor ama bunun arkadaşlar bir yapılışını ben göremedim. Yani recipe mı gözükmüyor artık, bir sorun var anlamadım ama siz denersiniz yani yapmayı. H şeklinde falan koymayı denersiniz ama ben bir yapılışı olduğunu sanmıyorum. Şunları ben şöyle koyacağım ya etrafa. Vallahi çok güzel duruyorlar. Bir dakika, ben şunlardan şöyle arkadaşlar bayağı bir koymak istiyorum. Hani nasıl göründüklerini de siz de görün. Bakın bu koyusu olan şu. Aa, jungle ağaçlı güzel lan. Orman ağacı olan. Süper oldu bak bu ha. Akasya ağacını şöyle koyduk. Bu hangisi? Ha, bu dark meşe ağacı, tamam. Şuraya da iron'ını koyayım. Oo, iron'ı güzelmiş ya. Iron'ı bizim evdekine benziyor lan. Bu bence hepiniz evinde vardır bu. Ha, bu yani bunun olmadığı bir ev yoktur diye düşünüyorum. En azından garajınızda, bahçenizde, ne bileyim oturduğunuz apartmanda falan mutlaka bu vardır ya. <laughs> Bunları da tabii ki arkadaşlar elimize alabiliyoruz. Yani hiçbir şekilde demir olması, taş olması, bu olması, bu olması fark etmiyor. Şunu koymadık, şunu da koyalım. Vay, bu da şekilmiş ha, şerefsiz, güzel duruyorsun bak. <laughs> Evet, şimdi yapılışlarına baktık arkadaşlar. Bunların yapılışları falan okey. Hani nasıl kullanıldıkları da okey. Bunları öğrendik. Bir de arkadaşlar bu modun içerisinde başka bir şey daha geliyor. Bunu sandığın içine açtığımda görebiliyorum. Burada benim carving tool'larım var. Şimdi bu carving tool'lar ne işe yarıyor? Yani bunlar oyma araçları gibi bir şey arkadaşlar. Carving demek oymak demek benim bildiğim. Anlamından ve telaffuzundan tam olarak emin değilim ama carving'in büyük ihtimal şey olması lazımdı. Oymak anlamı olması lazımdı. Neyse, bunlar da arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Bir adet çubuk ve malzemesi neyse onu koyuyoruz. Taşını yapmak için bu şekilde, demirini yapmak için bu şekilde, altın için bu şekilde ve elmas için de arkadaşlar tahmin edeceğiniz üzere bu şekilde koyuyoruz. En değerlisi elmas, yani en fazla kullanımı olan elmas büyük ihtimal. Şimdi demirin, gold'un ve diamond'ın arkadaşlar aralarında hiçbir fark yok. Fakat şu ikisinin arasında farklar var. Bunlar ne? Hemen şöyle göstereyim. Bunlar sadece ağaçların kütüklerine ve taşlara oyma yapabiliyorlar. Yani başka hiçbir şey yapamıyoruz. Çimenlere falan hiçbir şekilde etki edemiyoruz arkadaşlar. Mesela tahta olanla taşı oyamıyorum. Yani taşı taşla veya daha üstleriyle oymam lazım. Yani tahtayı sadece tahta üzerinde kullanabiliyorum. Bakın böyle ağacın odunlarını yontabiliyorum. Ve bu yonttuğum yerlerden böyle merdivenmiş gibi arkadaşlar. Şöyle dur bir dakika, şunları kırayım, daha rahat beni anlayacaksınız. Bakın mesela atıyorum bir ağacın içinden böyle yukarı doğru çıkmak. Çok güzel bir dekorasyon olabilir mesela bizim için. Şöyle tahtayla arkadaşlar bunları tekrardan şöyle oyuyoruz ve üstüne doğru bakın çıkabiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Ama çıkamadık çünkü orada bir blok daha kırmamız lazım. Bunu da şöyle kırarsak evet tam üstüne doğru arkadaşlar bakın çık. Yani hoş bir görüntüsü oluyor. Hani ağacın içinden direkt böyle çıkıyoruz. Bir de tek bu işe yaramıyor. Mesela tek yanlarını yontmuyor. Atıyorum şuradan da yontabiliyorsunuz, buradan da yontabiliyorsunuz, buradan da yontabiliyorsunuz. Bak bir de şöyle bir şey var. Bunun böyle içini de yontabiliyorsunuz. İçini yonttuktan sonra mesela şurasını kırıyorsunuz böyle arkadaşlar ve hani bunun içi cidden bir şey oluyor. Çıkabildiğimiz merdiven oluyor. Bakın şimdi. Şunu şöyle üstten yonttum. Şurayı kırdım. Bak bunun içinden mesela ben çıkabileceğim. Bak görüyor musun? Beni çıkartıyor. Ama tabii ki buralarını da yontmam lazım. Ben şuradan girer miyim? Evet girerim. Bak şöyle şuralarını da yontuyorum. Daha sonra bunun hatta bunları yontmama bile gerek yok. Bak daha güzel olur. Bak şöyle içine girersin.
Böyle yukarı çıkarsın. Süper. Çok güzel bir görünüş oluyor. Yani cidden arkadaşlar ben sadece merdiven var sanıyordum ama böyle bir güzellik de eklemişler moda. Şimdi taşı oyalım biraz istiyorsanız. Bakın tahtanın bu arada şeyi çok az. Kullanımı çok az. Yani yapmışken arkadaşlar taşını yapın en kötü. Tahtaya hiç düşmeyin. Zaten hani tahta dediğim gibi bunları yontamıyor. Sadece taş ve... Aa, taş da yontamıyor taşı. Oha. Özür dilerim arkadaşlar. Taş da yontamıyormuş taşı. Taşı yontmak için sadece demir, gold ve diamond gerekiyor galiba. Bakın şimdi demirle evet yontabiliyorum. Gold'la da, aa, gold'la da yontamıyorum lan. Diamond'la, evet diamond'la zaten yontuyorum da gold'la da yontamıyorum. Oo, bir dakika, şu an çok çok büyük bir bilgi yanlışlığı yapıyordum az daha. Allah'tan hepsini denedim de size yanlış bilgi vermedim arkadaşlar. Bakın sadece diamond ve iron'la taşı yontabiliyoruz. O zaman biraz yontalım şöyle. Bakalım bu taş bizi cidden de yukarı evet çıkartıyor. Ve bunda şey var mı? Onu merak ettim. Hani taşın içini yontma var mı? Şuraya çıkarsam sanki ben ona daha rahat bakabilirim diye düşünüyorum. Şöyle kendime şuraya merdivenimi koyayım. Bak hemen kullanmaya başladık merdiveni. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle mesela şunun üstüne çıkıp taşı şuradan evet yontabiliyorum içini. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taşın böyle içini yontabiliyoruz. Transfer tüp modu vardı ya hani bizim tüplerin içinde asansör gibi kullandığımız mod. Ona benzedi biraz bak aslında. Onun daha ilkel hali. Valla görünüş amaçlı çok güzel oluyorlar ya. Yemin ediyorum taşın içine oymak, oradan merdiven yapmak kendimize falan yani güzel bir mantık. Yani aslında mantıken biz şunlara basarak çıkıyoruz. Bak şu yontulmuş yerler var, onlara basarak çıkıyoruz. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunların da işlevini gördük ve şimdi modun eklediği son özelliğe geliyoruz. Şuradaki sabahtan beri gördüğünüz zaman ne olduğunu pek anlayamadığınız olay. Bu arkadaşlar bir tırmanma ipi. Tırmanma ipini hemen şöyle ben size nasıl yapıldığını şöyle göstereyim. 3 tane ipi böyle çapraz şekilde dizdiğinizde size 8 adet tırmanma ipi veriyor. Ve bu tırmanma ipini arkadaşlar hiçbir şekilde bir ekstra bir şey yapmadan kullanabiliyoruz. Yani sadece koyup tırmanmamız gerekiyor. Mesela şuraya sizin için baştan bir tane tırmanma ipi koyayım arkadaşlar. Bakın böyle tırmanma ipini normal hani Minecraft'taki merdivenimiz buna dönüşmüş gibi düşünün. Şimdi bunları tek tek mi kırıyoruz onu bir deneyelim. Hani üst taraftan kırınca, aa ne oluyor lan? Aa, bug'unu buldum. <laughs> Ha yok bu. Oha! Oha! Çok mantıklı, süper, inanılmaz. Böyle bir mantığı hiç beklemiyordum. Oğlum baksanıza bak şimdi. Bu tırmanma ipini yukarıdan kendimize çekiyoruz. Bak bak bak. Kendime çekiyorum şu an bak, görüyor musun bu ipi? Tabii yere düşürmeseydim şunları daha iyiydi ama kendime çekiyorum bak. Hani aşağıdan ipi böyle yavaş yavaş elimle çekiyormuşum gibi düşünün. Oo, bu özellik beni mest etti. Bu modu arkadaşlar tabii ki de videonun açıklama kısmına koyacağım. Çünkü çok hoş bir mod ve 1.12.2 versiyonu çıkmış. Hiç kimsenin bilmediği bir şekilde çıkarmış modun yapımcısı. Orada ona biraz gıcık oldum. <laughs> Neyse siteye modu koyarım arkadaşlar ve otomatik yükleyiciyle yükleyeceksiniz biliyorsunuz. Hani tek tıkla. Hiç hani mods dosyasına bunu atmaya uğraşmıyorsunuz. Direkt benim setup'ım zaten bunu otomatik olarak sizin mods klasörünüze ekliyor. İşte videonun açıklama kısmına göz atarsınız arkadaşlar. Discord sunucum da orada. Bakın tekrardan söylüyorum ve bir şey daha gösterecektim ben ya. Dur ne gösterecektim? Hiçbir şey göstermeyecektim. Tamam. Boşu boşuna niye kendimi geliyorum lan ben burada? Ha şu iplerin hızı merdivenle aynı mı? Onu merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar mesela biz buraya biraz ip koyduk. Şöyle biraz da merdiven koyalım. Çok saçma bir karşılaştırma tabii ki aslında ama Hani çünkü ikisinden de çıkmak zor. Hatta ipten çıkmak daha zor olması gerek ama bak merdivenden böyle çıktım. Şu an zaten tam şeyini anlayamayacağız. İpten böyle çıktım. Yani aynı gibiler. İkisinin hızları tamamen aynı gibi arkadaşlar. Buradan siz karar verin. Yani ikisinden de çıktım zaten gördünüz ama bunu buradan alabilmeniz. Yani bence bunun en büyük avantajı bu. Bakın ip yavaş yavaş bizim elimize doğru arkadaşlar geliyor. Ben buna harbiden mest oldum. Üçüncü defa gösteriyorum zaten bu yüzden. Bir şeyi ben çok sevdiysem size de çok fazla överim. Evet, o zaman arkadaşlar şöyle şu merdivenlerin görüntüsüyle size veda etmek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Virüse dikkat edin. Asla dışarı çıkmayın mecbur kalmadıkça. Talimatlara uyun arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Açıklama kısmında modu bulabilirsiniz. Tekrardan hatırlatıyorum. Hadi bay bay.